Herkese merhaba. Daha önceden de söylediğim gibi ben Şanlıurfa'dayım. Geçen gün pazara uğradım. Pazarda şimdi bunun ben kışlıklarını biliyorum. Yani kış kurularını biliyorum. Kuruları satılıyor kışın. Tazesini görünce dayanamadım, sordum bu ne diye. Acur. Tabii merak ettim tadını. Birkaç tane alayım diye başladım. Sonra işte gelen müşterilerle konuştuk biraz. İşte nasıl yapılıyor, işte nedir bu filan diye. Çok lezzetli olduğunu söylediler. Dolmasını yaptıklarını söylediler. Bayağı bildiğimiz bizim biber dolması gibi bir dolma tarif ettiler bana. Ben de dediğim gibi tadını merak ettiğim için bir kilo alayım dedim ama tabii yine güvenemedim. Hani bilmediğim bir lezzettir diye. Birkaç tane de böyle yine burada pazarda dolmalık kabak diye satılan şöyle kabaklardan ekledim ben buna. Şimdi Egeliler bilir, girit kabağı deriz, böyle yuvarlak. Ben onlardan aramıştım bir ara burada. Sanırım o tarz bir şey diye düşünüyorum. İşte bugün yapıp deneyeceğim. Hep birlikte tadını göreceğiz. Bu arada ben bir tanesinin ucundan tadına baktım. Evet, gerçekten bildiğimiz acur, bir tür salatalık. Onun işte biraz rengi değişik filan ama gerçekten bildiğimiz acur. Yani nasıl yetiştiriliyor bilmiyorum. Hani onun gibi bir şey olabilir. Salatalık tarzı bir şey ama yani bizim Ege'de acur dediğimiz genellikle köy pazarlarında satılan ve bundan daha koyu renkli olan acurlarla birebir tadı aynı. Ben evet salatalık olarak, acur olarak tazesini seviyorum. Kurusunu da çok sevdim. Bununla ilgili sanırım video çekmedim. Kuru patlıcan, işte kuru biliyorsunuz Şanlıurfa'da çok meşhur. Bir de bu acurdan vardı, kuru acur. Ve bunların kuruları da çok güzel oluyor. Bunu işte ikiye bölüyorlar. İçine oyup kurutuyorlar. O da çok lezzetli, farklı, değişik bir tadı var. Yani çok fazla bizim oradakilere benzemiyor. Hani belki güneşin etkisi olabilir. Çünkü burası bayağı bildiğiniz çöl mevsimi, bir nevi çöl mevsimi, yani çöl sıcaklarına sahip. Ondan dolayı kurutmayla ilgili belki değişiyor olabilir ama bizim oradaki kabak kurularına tadı çok fazla ben benzetemedim. Bugün bunun dolmasını yapacağım size. Şimdi bayanlar dediler ki incesini al, incesi daha lezzetlidir. Ama bu incelerinin içine oyabilir miyim bilemiyorum. Bir deneyeceğim şimdi. Bunların içine oyacağım. İç malzemesini hazırlayacağım. Tüm hepsini hazırlayınca tekrardan devam edeceğim çekime. Evet, iç malzemesi olarak soğanım var. Dereotu, nane, maydanoz ve Domatesim var çok az. Bunların hepsini rondoda güzelce geçeceğim. Çok inceltmeyin, hamur gibi olmasın. Hafif diri kalabilir. Bu sefer kolaylık olsun diye rondoda geçmeyi tercih ediyorum. Bir daha göstereyim. Soğan, domates, iç olarak kullanacağım yeşillikler bu kadar. Buna yine baharat falan ekleyeceğim. Onları da göstereceğim tek tek. Şöyle göstereyim. Çok fazla inceltmedim. Yeşillikleri ve soğanı. Çok az diri kaldı, yine dirilikleri var. Yani tabii içine yeşillik koymak zorunda değilsiniz ama ben Egeli olduğum için sarmalarda, dolmalarda yeşilliği gerçekten seviyorum. Farklı bir aroma kattığını düşünüyorum. Dediğim gibi yine buna baharatlar ekleyeceğim. İçine şöyle bir çay bardağı kadar pirinç koyacağım. Karışım pirinç ekledim. Bir fincan kadar bulgurum var. Bulgur ekledim içine bir fincan kadar. Bir kaşık salça, biber domates, karışık salça. Bir fincan zeytinyağı, biraz tuz ve karabiber ekleyeceğim. Tuz, karabiberimi de ekledim. Şimdi karıştıracağım ben bunu güzelce. Genelde benim dolma içlerim birbirine benziyor. Sadece soğanı biraz az koyuyorum ya da yeşilliğini daha fazla koyuyorum ya da salçayla ilgili bir farklılık oluyor. Onu da kendi yaptığınız dolmanın ya da sarmanın damak tadınıza göre içine ayarlayabilirsiniz. Ben acurlarım için temizledim. Şöyle. Ben uzun uzun tercih ettim. Normalde bunu kuruturken muhtemelen bunu ikiye bölüyorlar. Çünkü daha küçük boyutlarda oluyor. Ama ben böyle bütün dolduracağım bugün. 3 tane acur. Diğerlerini gerçekten temizlemek çok zor. İçine hiçbir şekilde yani şişle falan temizlemek gerekiyor herhalde. Çok ince bir şeyle temizlemek gerektiği için. Ben kalın olanlarını şöyle elimde de görün. Kalın olanlarını temizledim. Kabaklarımı da temizledim. Hepsini şimdi dolduracağım. Dibini yağladığım tencereye dizeceğim. Bu arada iç malzemesinin farkında, yani hani hep yaptığım içlerden farklı olarak çok fazla salça kullandım. Normalde burada doğuda yapılan yemeklerde özellikle ekstradan salça da ekleniyor pişirme suyuna. Daha içi salçalı oluyor. Mesela kuru biber, kuru patlıcan dolması yapılırken ya da sarma yapılırken, yaprak sarması dikkatimi çeken bir özellik o. Çok fazla salça kullanılıyor. Zaten biber salçası çok yoğun kullanılıyor bu yörede. Ve o biber salçası da renginin daha koyu, işte daha yoğun olmasını sağlıyor. Ama ben normal domates ve biber karışık salçamı koydum içine.
Ve o şekilde dolduracağım. Yine pişirirken çok az salçalı, yani eklediğim suya çok az salça da ekleyebilirim. Şimdi ben malzemelerimi doldurayım. Pişirme esnasında yine birlikte görelim. Evet, ben şimdi üzerine sarımsak ve domates kestim. Dolmalarımı tam doldurmadım. Bakın göstereyim şöyle. Şimdi bunlara önce sarımsak koyacağım. Daha sonra bir tane de domates ekleyeceğim şöyle. Evet, kapak niyetine. Hepsini bu şekilde yapacağım. Şimdi normalde doğuda yapılan bütün sarmalar ve dolmalar etli oluyor. Özellikle kuyruk yağı, iç yağı kullanılıyor. Ama ben çok tercih etmediğim için koymadım. Siz koyabilirsiniz. Bunun orijinal tarifinde de aslında kıyma var. Hatta aldığım satıcı sadece kıymayla doldurmamı söyledi. Yani bir gün onu da denerim inşallah ama şu an normal dolma gibi yapmayı tercih ettim. İçine sarımsak, işte bol miktarda baharat ekliyorlar burada. Ama çok tercihim değil benim. O yüzden ben eklemedim. Siz ekleyebilirsiniz. O nedenle dolmalarımda kullanacağım kapağın altına birer tane ben sarımsak yerleştirdim. Yani sadece üstünde kalsın lezzeti istiyorum. Pişerken çok içine gitmesin. Eğer içine rendeleseydim bütün sarımsak aromasını pişmiş bir şekilde yemeğin içinde alabilirdiniz. Eğer severseniz o şekilde yani o şekilde de yapabilirsiniz. Ben şimdi hepsini aynen bu şekilde önce sarımsak, daha sonra da domates kapağıyla kapatacağım. Şöyle bir tane sarımsak ve domatesle kapak olarak kullanacağım. Hepsini bu şekilde yapacağım şimdi. Benim burada soğuk suyum var. İçine bir çay kaşığı kadar sumak ekleyeceğim. Şimdi normalde bunu limon tuzu ekleyenler var, limon ekleyenler var içine. Ben çok az sumak ekledim. Bu suyu dolmaların üzerine dökeceğim. Bir kapak kapatacağım şimdi dolmalarımı dizdim aynen bu şekilde tencereye. İçine biraz sumak, çok az salça ekleyip şöyle göstereyim. Salçamı da ekledim. Bol suda pişireceğiz şimdi bunu. Üzerine güzel bir kapak kapatın. Bu arada içine tuz ekledim ama çok az da tuz koyacağım ben üzerine. Soğuk su ekleyin. Yani o şekilde tarif edildi bana. Sıcak su değil de soğuk suyla kendi halinde kısık ateşte pişireceğiz şimdi. Evet, bu hazırladığım karışımı Üstüne döküyorum. Aynen bunun gibi bir karışım daha ekleyeceğim ben. Bayağı bir bol miktarda suda pişireceğim. Su miktarını size göstermek istiyorum. Bakın. Dolmaların üzerine çıkacak kadar su ekledim. Bir tane tabak kapatıyorum. Kapağını kapatıp dolmalar önce kaynayacak. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte pişirmeye devam edeceğim. Evet, ara ara suyunu kontrol edin. Dolmaların pişip pişmediğini de kontrol edin. Ben iki defa daha su ekledim. Bakın daha çatal birazcık daha zor batıyor. Biraz daha pişmesini istiyorum. Suyunu biraz da çekince kapatacağım artık. Ama ara ara mutlaka kontrol edin. Gerekirse su ekleyin. Kaynamış su ekleyin. Dolmalarım pişti. Şöyle göstereyim. Zaten ara ara kontrol edin. Nasıl yumuşak olduğunu da şöyle göstermek istiyorum bakın size. İç tane tane, dışı yumuşacık, çok güzel bir lezzet. Şöyle göstereyim. Evet, videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.